Naomi haklı beyler. Ya ben başka bir şey demem. Ya Naomi heel'a geçecek çok iyi bir karar aldı ya. Yeni bir kan geldi. Güzel. Naomi yeni girişiyle geliyor. Ya sadece WrestleMania'da yeni bir müzik ne kadar doğru bir karar bilmiyorum ya. Ve en iyi WrestleMania'nın senaryosu bu arada. Senaryolarından biri diyeyim daha doğrusu. Storm is Coming. X-Men'deki Storm geliyor olmasın ya. Belki farklı bir Storm'dur bu.
Naomi to Jade Cargill almost.
Kesin Jade'e verecekler maçı ya.
Beating Jade down.
Haydi Naomi.
Top rope with Jade and
Oy.
oh, what a bulldog by
Güzel bir bulldog.
Salt Cargill.
Güzel. Haydi Naomi. Bu gidişat Naomi için iyi değil ya. Jade uzun süre bir şey yapamadı.
Now look at a
On the top floor.
Oy.
Can you? And now Cargill's got her where she wants Jaded by Jade Cargill.
Yapma.
What a WrestleMania performance!
Evet, şaşırmadık sonuca. Charlotte Flair'ı hazırlamak için Naomi bu yolda kurban oldu. Evet, mutluyum her ikisi için de.